Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir camın içinden çöp torbası nasıl geçiyor, onun montajını yapacağız. Hemen videomuzu alalım. Evet, buradaki ikona taşıyoruz. Otomatik olarak kompozisyonu kendi kuruyor. Şimdi burada hemen keselim. Videomuz iki parça. Birinci parça camı atıyoruz. Daha sonra camın diğer tarafına geçip sadece elimiz gözüküyor ve buradan çöpe, kovaya atıyoruz arkadaşlar. Bakın, evet. O zaman öncelikle videomuzu nereden nereye kadar onu hemen keselim. Çünkü fazla uzun kalabalık olmasın. Yani buradan başlıyor videomuz. Nerede bitiyor? Evet, videomuz atacak. Şu an attı. Attı ve sevindi. Bitti. Videomuz bunlar. Arkadaşlar Shift, Ctrl Shift D tuşuna basıyoruz. Şuradan daha rahat basalım, pardon. Şuradan Ctrl Shift D tuşuna basıyoruz. Ve daha sonra bize lazım olan bölmeye kadar geliyoruz. Bize nesi lazım arkadaşlar? Evet, geldik. Tam attığımız an değil de biraz ileriye alabiliriz. Bakın atıyoruz. Evet, biraz geri alalım. Evet, şu açı iyi arkadaşlar. Evet, şimdi burada bu arada şuraya kadar bu videomuzu alalım. Bu arada arkadaşlar Shift'e basılı tutarak ileri aldığımızda tam istediğimiz ikona gelir. Biliyorsunuz. Şimdi burada şu camın etrafını biz maskeleyelim arkadaşlar. Hemen şuradan maske aracını alalım. Kalemini. Şu şekilde camı maskeleyelim ki elimiz çıkmasın. Evet. Evet.
Bize lazım olan şu bölge. Şuraya kadar da alalım. Evet. Pardon. Şöyle attık içine. Evet. Şuraya yeterli. Şu ara yeterli arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar tam cama vurduğu anda ve benim attığım anda videoyu birleştiriyoruz. Hemen birleştirelim arkadaşlar. Biraz büyütelim şöyle. Evet. Atıyoruz. Şöyle biraz açalım. Ve evet. Tam burada vurdu. Evet. Şurada vurdu videoya. Diğer videomuzu da shift'e basılı tutup sol tarafa alıyoruz. Evet. Şimdi burada elimiz gözüküyor. Üstteki videoyu seçip hatta buraya karışıyor. Şunun ismini değiştirelim. Camın dışı yazalım. Camın dışı. Evet. Şimdi burada arkadaşlar maske açıyoruz. Maskemizi seçtik. Pardon, zaten açık. Açık olan maskemizi hemen ne yapıyoruz? Buradan maska giriyoruz. Mask. Mask Path. Path'i seçiyoruz. Evet, geldik. Atış. Evet, burada arkadaşlar elimizi yok edeceğiz. Pardon. Buradan seçtiğimiz zaman Expansion'a şöyle bir tıklayalım ki maskemizi her noktasını ayrı ayrı kontrol edebilelim arkadaşlar. Evet, buradan şöyle elimizi yok edelim. Kare kare gidelim. Şöyle seçelim. Pardon. <clears throat> Evet. Seçelim burayı.
Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar maskeleme tamam. Yalnız şurada bakın şu maskeyi şuradan yok edebiliriz. Yani seçtiğimiz şu ekranı, şu noktalamayı şuraya bastığımız zaman bu kaybolur. Bakın şurada bir şey var. Bakın. Şöyle bakıyoruz. Evet, bunu istemiyoruz. Bu istemeyen bir durum. O yüzden maske yani seçip videomuzu seçip şuradan pikseli, feature'ı biraz arttıralım. Şöyle kaybolana kadar. Evet. 23 fena değil. Çok arttırmayalım. Çok arttırırsak arkadaşlar şurada elimiz gözükebilir. Yani şurada elimiz gözükebilir. Hatta gözüküyor. Biraz düşürek o zaman şunu. Çok şey yapmayalım. 20 iyi. Şuradan seçip maskemizi. Evet. Şuradan hatta biraz da elimizi gözüküyorsa bunu biraz daha içe doğru alabiliriz. Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet. Fena olmadı. Evet. Yalnız evet. Biraz daha feature şöyle 22 falan yapalım. Evet. Biraz daha düzeldi. Şimdi bir renk uyumu var arkadaşlar. Renk karmaşası var. Bakın şurada bir renk sıkıntısı var. Hemen onu düzeltelim. Bakın şurada videomuz. Bakın. Şu koltuğa bakarsak videomuz dışarı biraz daha aydınlık, açık gözüküyor. Evet, hemen bakın. Şuradan level'e girelim arkadaşlar. Level yazıp. Evet, level'i seçtik. Videomuzu attık arkadaşlar. Şu renk ayarını yapalım biraz. Bakın çok açtık. Şuradan biraz daha. Evet. Şu an biraz daha iyi. Evet. <clears throat> Şöyle bakalım, biraz geriden bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra işimiz bitti aslında. Hemen videomuzu ayarlayıp şöyle videomuzu evet, sevimli noktaya getiriyoruz. Shift'e basıp tutuyoruz yine. Evet. Space'e basalım. Bakalım nasıl oldu arkadaşlar. Videomuz bitti bu arada. Montaj bu kadar. Son kez Space'e basıp bir render'ını bir görelim. Son durumunu görelim.
Evet. Fena olmadı arkadaşlar. Güzel oldu. Yani şurada bir sıkıntı mı gördüm ben? Yok. Evet. Güzel olmuş. Yaptıktan sonra şu Composition'a giriyoruz. Buradan Add to Render Queue var. Buna tıklıyoruz. Buradan videomuzun ismini, kaydını yapıyoruz. Daha sonra şuradan da videomuzun ayarları var. Buradan ayarlara girip istediğimiz, işte ben genelde Quick Time seçiyorum. Yani boyutu genelde küçük oluyor Quick Time. OK diyoruz. Ve render'e bastığımız zaman videomuz bitiyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenin ve abone olun ki devamı gelsin. Hepinize iyi montajlar.